Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Toyota Corolla 2020 model Dream paket otomatik vites arabamızın içerisindeyiz. Yaşamış olduğumuz bir kronik sorundan bahsedeceğiz. Yaşamış olduğumuz kronik sorun genel itibariyle Toyota'da 2019 sonrasında yaşanabilen, sık sık ortaya çıkabilen kronik bir sorun. Bu sorunumuzun ismi direksiyondan bozuk CD sesinin gelmesi. Biz bununla alakalı bir problem yaşadık. Bunun neticesinde servisle iletişime geçtik. Bu servis bizden bununla alakalı bu direksiyondan gelen sesi kayıt altına almamızı ve bize kendilerine göndermemizi istediler. Bu şekilde biz de kayıt altına aldık ve bu durumu kendilerine ilettik. Bu durumun kronik bir sorun olduğunu ifade ettiler ve servis kapsamında, garanti kapsamında gerekli değişiklik işlemini yaptılar. Bu şekilde sorunumuz düzeldi. Şimdi sizlere bu yaşamış olduğumuz ses ve sorunun nasıl olduğunu, nasıl ses çıkarttığını bir sizlere de dinletmiş olalım. Sizlerin de burada duymuş olduğu ses bizim arabamızdan gelen sıkıntı bu şekildeydi. Böyle bir direksiyonda sıkıntı, bozuk CD sesi meydana geldi. Bu ses özellikle kış aylarında yoğun bir şekilde ortaya çıkıyor ve aynı zamanda genel itibariyle 7000 kilometreden sonra yaşanan bir durum olduğu bizlere ifade edilmiş oldu dostlarım. Bunu da sizlerle bu şekilde paylaşmış olduk. Sizin de başınıza böyle bir durum gelebilir. Herhangi bir stres veya sıkıntıya girmenize gerek yok. Bu şekilde sorunlarla karşılaşanlar var. Sizler de bununla karşılaşabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi de biziz. Karşılaştık. Şu anda sizlere direksiyonumuz yapıldıktan sonraki durumunu gösteriyorum. Bakın şu anda hareket halindeyiz. Herhangi bir ses, herhangi bir cızırtı, rahatsız edecek bir durum söz konusu değil. Şu anda görmüş olduğunuz gibi araçla hareket halindeyiz. Bu yaşamış olduğumuz konuyla ilgili olarak Toyota servisi gerçekten çok hızlı bir şekilde ilgilendi. Hemen bizimle irtibata geçildi. Yapılması gerekenleri çok ivedi bir şekilde yaptı. Servisle alakalı da bir problem yaşamadık. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Hatayı kabul ettiler ve gerekli işlemi çok hızlı bir şekilde yapıp gerekli müdahaleyi zamanında yaptıklarını sizlere ifade edebiliriz dostlarım.
Toyota'da böyle bir sıkıntı yaşadık. Sizlerin de başına gelebilir. Gelmişse burada nasıl çözüm oluyor, nasıl bir çözüm ürettik, nasıl bir durum oldu, bunu da sizlerle paylaşmış olduk dostlarım. Sizler de direksiyonda böyle bir sıkıntı, böyle bir bozuk CD sesiyle karşı karşıya kalırsanız servisle mutlaka irtibata geçip çözümünü çok hızlı bir şekilde sağlıyorlar. Bunu da bu şekilde sizlere bildirmiş olalım. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.